Ben video çekiyorum, video. <laughs> Evet sevgili dostlar, Dünya İslahiyeler Derneği üyeleri, İdilli Deresi'ndeki şelaleleri şu an Hasan, Fatih, Çivrem'le birlikte sizler için görüntülüyoruz. Evet sevgili dostlar, İdilli Deresi coşuyor. Bu yıl yağan yağışlardan ötürü İslahiye'de su bereketi yaşanıyor. Ya Rabbil Alemin bereketin devamını dileriz. Yeteri kadar su rezervimiz var. Barajımız da dolmak üzere. Tahtaköprü barajımız sevgili dostlar. Evet, hala dağdaki karlar eriyor ve barajımıza su takviyesi oluyor. Ne kadar İslahiye bundan faydalanmasa da, Hatay Amik Ovası faydalansa da barajımız doluyor. Allah'ın izniyle milletvekilimiz Sayın Şamil Tayyar'ın büyük çabaları neticesinde Kılavuzlu Barajı da İslahiye'ye geldiğinde İslahiyeli çiftçimizin yüzü gülecek sevgili dostlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Dünya İslahiyeler Derneği Başkanı ben Zeynel Abidin Gavurdağlı. İslahiye'deki gözünüz, kulağınız ve her şeyiniz. Şu an İslahiye İdilli Deresi yolundayız.